Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kuzey ve Güney Su Kabileleri arasındaki iç savaştan bahsedeceğim. İç savaş hikayesini biz Legends of Korra'nın ikinci sezonunda görüyorduk. Fakat Kuzey ve Güney Su Kabileleri arasındaki çatışma çok çok daha eskiye dayanıyor. Size bunlardan bahsedeceğim. Teokrasi isteyen bir liderin neler yaşadığını da göstereceğim bir video olacak. Burada konuşacaklarım Avatar The Last Airbender ve Legends of Korra evrenleri içerisinde geçmektedir. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Avatar One dönemine baktığımızda sadece tek bir su kabilesi var. O da Kuzey Su Kabilesi. Tabi sonrasında bu kuzeye uymak istemeyenler güneye geçiyorlar ve kendi su kabilelerini oluşturmaya başlıyorlar. Ve oraya da Güney Su Kabilesi diyoruz zaten. Her ne kadar ayrılmış olsalar da birbirlerinden çok kopabilmiş değiller. Birbirlerine aslında arka çıkmaya çalışıyorlar gibi görünüyor ilk başlarda. Ve kendi aralarında festival düzenliyorlar. İşte Yeni Ay Festivali, Buzul Ruhları Festivali gibi festivallerle tekrardan birlik beraberliği sağlamaya çalışıyorlar. Ama birbirleriyle kültürel olarak da çok iyi durumda değiller. Çünkü Kuzey birazcık daha spiritüel, yani ruhani şeylere çok daha bağımlı ve kendi töreleri var açıkçası. Kendi toplum düzenleri var ve bunu da çok bozmak istemiyorlar. Güneylilere baktığımızda ise bu törelerden, bu kurallardan bir bıkmış bir toplum var zaten. Çok bir kurala uymak istemeyenler de var Güneyliler arasında. Şimdi Güney'i de şey demeyelim çünkü Güney kendi arasında 5. ulus gibi bir şeyi çıkartabilecek kadar aykırı davranan bir grup. Kuzey ve Güney su kabileleri arasındaki farkı şöyle belirtmek gerekirse, evet çok benzer gelenekleri var. Evlilik konusunda da, cinsiyetler konusunda da, aile düzenleri konusunda da. Fakat Kuzey Güney'e göre daha baskı içerisinde bir toplum. Kiminle evleneceğini aile karar veriyor. Yani görücü usulü evlilikler çok fazla kuzeyde. Kadın erkek eşitsizliği zaten kuzeyde daha fazla. Güney daha serbest davranıyor bu konuda. Ha, o kadar baskı var ki kadınların dövüşmesine bile izin vermiyor kuzey. Böyle bir toplum düzeni var. Güneyde böyle bir mesele yok. Kadınlar da erkekler de dövüşe katılabiliyor ya da görücü usulü evlilik güneyde daha az. Bu tür toplumsal farkları var kuzeyle güneyin. Ama temelde birbirlerine benzeyen gruplar aslında. Böyle birbirleri arasındaki ilişkileri aslında devam ediyor bu şekilde. Ta ki Yüzyıl Savaşlarına kadar. Yüzyıl Savaşı başladığında iki su kabilesi arasında şu farklar var. Kuzey daha zengin, daha güçlü, politik olarak daha sözü dinlenen bir grup. Güney ise kimsenin takmadığı bir durumda açıkçası. Ve savaş başladığında da zaten hava ulusu yok edilmiş. Kuzey kendi içine kapanıyor iyice. Kendini tamamen bir savunmaya çekiliyor ve Güney saldırıya açık bir hale geliyor. Özellikle Azulon döneminde Ateş Ulusu Güney Su Kabilesi'ne sürekli saldırılar, sürekli raidler gerçekleştiriyor. Bu süreçte Güney Su bükücülerinin çoğusunu kaybediyor. Neredeyse hepsini kaybediyor ve gücü inanılmaz zayıflamış durumda. Bir birlik de sağlanamamış zaten güney arasında ve kuzeyden nefret etme durumu burada çok bariz bir şekilde görünüyor. Çünkü Güneyliler aynı zamanda kız kardeş kabilesi olarak adlandırdığı Kuzey onları savaş sırasında yalnız bıraktı. Güneylilerin içinde hala bu duygu var. Kuzey bizi yalnız bıraktı. Kuzey ise kendi içine kapanıp savaşı savunmaya savaşına çevirdi ve büyük kale avantajıyla beraber savunmasını güçlendirdi. Savaşın bitmesiyle beraber güneye olan yardımlar hızlanıyor ve Master Pakku ve birçok kişi güneye yardım etmeye geliyor kuzeyden. Tabi gelenlerin arasında Malina ve Malik adında iki kardeş de var ve bu kardeşler güneye gelip fabrikalar açmaya başlıyorlar ve fabrika düzeni oluşturmaya çalışıyorlar. Aslında güneyin ekonomisini arttıracak faaliyetlerde bulunuyorlar ve Hakoda'nın desteğini alıyorlar. Hakoda güneyin artık chieftain'ı olmuş. Tekrardan güneyi yönetmeye çalışıyor. Tabi bu sırada Malina ile de bir ufak bir ilişkisi var. Ama Malik'in planları daha farklı. Çünkü Malik aslında güneyin güçlenmesiyle ilgilenmiyor. Güneyi sömürgeleştirmekle ilgileniyor. Ve zaten birçok Güneyli de bunun farkında. Diyor ki Kuzey bize yardım etmeye değil, Kuzey bizi sömürgeleştirmeye çalışıyor. Sonrasında Malik zaten planlarını açıkladığında aslında bir petrol yatakları için Güney'e yardım etmeye geldiğini öğrenince aslında bu durumunun gerçek olduğu da fark ediliyor. Tabii ki her Kuzeyli Malik gibi düşünmüyor. Ama genel olarak Kuzey'in fikri Güney'i kendine bağlamak ve bu düzende ilerlemek. Bunu fark eden bazı gruplar saldırıya geçiyorlar Gilak önderliğinde ve bu saldırıda başarısız oluyorlar ama Kuzey'in de gerçek fikrini öğrenmiş oluyorlar bu süreçte. Tabii Güney ile Kuzey arasındaki bu çatışmalar burada zaten çok alevleniyor. Çünkü Güney artık Kuzey'i istemiyor. Diyor ki biz evet yardım ettiniz ama bizi ele geçiremezsiniz. Bizim kültürümüzü değiştirmeye yeltenemezsiniz diyor. Tabii gel zaman git zaman Güney de artık kendi iç meselelerini oturtuyor. Ticaretini, politikasını yürütmeye devam ediyor. Tabii bu sırada Unalaq diye bir tehdidimiz var. Unalaq aslında tamamen ruhani bir insan. Teokrasi isteyen bir lider. Ne demek teokrasi istiyor? Avatar evreninde din yoktur. Yani bir dini kavram yok. Ama spiritüellik, ruhanilik aslında Avatar evreninin dini sayılabilir. Da dini bir insan. Abisi var Tonrak. Gelecekte tahtın sahibinin o olması bekleniyor. Unalaq aslında kendi emellerini de gerçekleştirmek istiyor. Bunu yapabilmek için kuzeydeki barbarlarla anlaşıyor ve şehre saldırmasını sağlıyor. Ve oradan saldırıp ruhani bir yer olan o ormana girmesine sebep oluyor onların. Abisinin de öfkeli bir insan, atak bir insan olduğunu bildiği için orada bir plan yapıyor ki Benim abim orayı yok edecek. Yani o her türlü o barbarları durdurabilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Bunu yaptığında hem spiritleri kızdırmış oluyor, spiritlerin kuzeye tekrardan saldırmasına sebep oluyor ve kendisi orada bir kahraman olarak çıkıyor. Çünkü spiritleri temizleyen bir kişi olarak çıkıyor. Tonraq ise bu bütün her şeyin sebebi olarak görülüyor. Zaten teokratik yönetime çok müsait bir bölge. Spiritleri rahatsız etmek istemeyen bir kuzey var karşımızda ve Tonraq'ın sürülmesine sebep oluyor ve güneye sürülüyor. Ama şans odur ki Avatar Tonraq'ın kızı çıkıyor, yani Korra çıkıyor. Korra'nın Avatar olduğunu öğrenen Unalaq ilk başta Tonraq'a gidiyor. Diyor ki ben Avatar'ı ruhani olarak eğitebilirim. Benim ruhani gücüm yüksek diyor. Fakat Tonraq bunu yapmasını istemiyor erkek kardeşinin. Erkek kardeşinin ne olduğunu biliyor aslında Tonraq. Fakat bu sefer Kızıl Lotus'a katılıyor Unalaq ve oradaki görüşlerle beraber Korra'nın kaçırılması olayına karışıyor. Korra'nın kaçırılmasına direkt müdahale etmese de arkadan destek sağlıyor aslında Kızıl Lotus'a, Kırmızı Lotus'a. Fakat planın başarısız olduğunu görünce kendi bağını tamamen koparıyor. Red Lotus'u tamamen satıyor aslında. Sonrasında planlarına bu sefer farklı bir yoldan devam etmeye geçiyor. Şimdi Unalaq buradaki teokratik lider. Güney ile Kuzey'in birleşmesini istiyor. Portalların tekrardan açılıp spiritlerle insanların tekrardan beraber yaşamasını istiyor. Bu ruhaniliği geri kazanması gerektiğini düşünüyor. Ve her seferinde de Güney'in yoldan saptığından bahsediyor. Güney yoldan saptı, Güney ahlaksız, Güney böyle, Güney'i tamamen suçlarcasına konuşuyor her seferinde.
Shame the Southerners have abandoned all connections to the spirits, even during the most hallowed times.
I've always loved the Glacier Spirits Festival. It's fun.
This festival used to be a solemn time of fasting and meditation. Now it's just a chance to watch some rube try to stick an entire Arctic hen in his mouth.
Ve sonunda da Avatar'la beraber portalları açıyorlar ve portalların açılmasıyla beraber Spiritler tekrardan dünyayla birleşmeye başlıyor. Tabi bu süreçte Unalaq politik sürecine başlıyor ve Güney'i tamamen ele geçirmeye başlıyor. Şimdi Güneyliler zaten Kuzeylilerin varlığından rahatsızdı ve festival sebebiyle içeride çok fazla Kuzeyli olduğunu biliyorlardı ve içeride iç savaş başlıyor. Gerçekten de Kuzeyliler Güneylilerden nefret eder hale geliyor çünkü tamamen şeydi, Güneylileri dışarıya kısıtlayacak şekilde bir savaş başlatıyor. Askeri güç olarak Kuzey daha üstün durumda gemileriyle, su bükücüleriyle. Tabi bu süreçte iç meseleler de var. Şimdi aynı zamanda Güney'in Loyalist dediği bir grubu da var. Kuzeyden tamamen ayrılmak isteyen, Kuzey'le hiç bağ kurmak istemeyen kişiler. Bunların başında Varric geçiyor. Varric propagandalara başlıyor. Diyor ki Kuzey bizi ele geçiriyor, Kuzey bizi rahatsız ediyor. Bu diğer uluslara da taşırıyor bu kavgayı. Özellikle Cumhuriyet şehrine karşı çıkıyor. Çünkü Cumhuriyet şehrinde de çok fazla su bükücü topluluğu var ve onlar da Kuzey Güney diye ayrılmışlar içeride.
Güney binasına Varric mafyalarla anlaşıp kendi binasına saldırtıp bir tiyatro oynuyor aslında. Diyor ki Kuzeyliler bize her türlü zarar vermeye çalışıyor. Cumhuriyet şehri de bize yardım etmesi gerekiyor. Bunun için Raiko'ya baskılar yapıyor. Hatta Raiko'yu kaçırmaya falan da çalışıyor Varric. Yani o kadar ileri gidiyor, sonunda hapse düşüyor zaten bildiğiniz üzere. Yani karşılıklı birbirleriyle bir atışma var. Evet, Kuzey askeri olarak güçlü ama diğer tarafta boş durmuyor açıkçası. Tabii Tonraq bunu daha politik bir süreçte halletmeye çalışıyor. Fakat Unalaq'ın elinde çok fazla politik güç var. Mahkemelerle Tonraq'ı suçlu bulundurup hapse gönderiyor. Hapisten tekrardan kaçıyor Korra sayesinde. Çünkü Korra Güney'in tarafını tutuyor bu savaşta. Amcasının farklı planlar olduğunu görüyor bu süreçte. Tabii tekrardan toparlanıp kuzeye saldırıyorlar. Fakat Unalaq tarafından çok kötü bir yenilgiye uğratılıyorlar. Ama sonradan Unalaq'ın hedefinin farklı olduğunu görünce bu sefer farklı bir olaya evriliyor. Yani bu Dark Avatar olayına evriliyor. Aslında bu spiritüel yönetim tüm dünyayı yönetmek istediğini görüyoruz. Biz Unalaq'ın güç hırsını görüyoruz burada. Ve bu güç hırsı insanlara güzel <laughs> yansımıyor. Zaten Unalaq öldüğünde de Güney tekrardan bağımsızlığını geri kazanıyor. Fakat bunu kazanırken de o daha önce Loyalist dediğimiz grubu da ekarte ediyorlar. Diyorlar ki biz bu kadar aşırıcı değiliz. Biz sadece bağımsızlığımızı ve diğer Kuzey'le beraber birliğimizi korumak istiyoruz şeklinde ilerliyorlar. Yani Tonraq da Kuzey'den tamamen bağımsızlık almıyor aslında. Beraber çalıştıkları, beraber birbirlerine yardım ettikleri özerk bir bölge olmaya hedefliyor. Ve sonunda iç savaşın tamamen bittiğini görüyoruz. Tabii ki serideki tek teokratik lider Unalaq değil. Başta Avatar olmak üzere çok fazla teokratik lider var ve bunların nasıl kazandığını, bu liderliği, bu politikayı nasıl kazandığını anlatacağımız başka videolarda olacak. Kaçırmamak için videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beni de Avatar seven başka bir arkadaşınıza tavsiye ederseniz de sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.